Herkese merhaba. Bugün çok sevilen Starbucks kurabiyeleri yapacağız. Şimdi tarife geçelim. yüz yirmi beş gram tereyağı ya da margarin, bir yumurta, bir buçuk çay bardağı toz şeker, bir yemek kaşığı nişasta, buğday ya da mısır hangisi varsa elinizde, güzelce yoğuruyoruz. Daha sonra üç çay bardağı unumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Ardından sütlü ve bitter çikolatalarımızı da ilave ediyoruz. Şimdi hamurumuzdan parçalar koparıp tepsimize yerleştiriyoruz. Aralarında biraz boşluk kalması gerekiyor. Çünkü pişerken biraz yayılacaklar. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında on beş dakika kadar pişiriyoruz. Şimdi geri kalan hamurumuzun içerisine iki çay kaşığı kadar kakao ekliyoruz. Karıştırdıktan sonra yine tepsiye aralıklı bir şekilde dizeceğiz. Fırınımızdan çıkan kurabiyeleri arkası düz bir bardakla bastırıyoruz. Düz şekil almalarını sağlıyoruz.
Fırından çıkan kakaolu kurabiyelerimiz için de aynı işlemi gerçekleştiriyoruz. Umarım bu tarifimi deneyip sizler de beğenirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.